O da yani tuhaf danslar ediyor, işte kocasından ayrılmış, sürekli buraya bir kamera koymuş, bir gün gelinlikle çıkıyor, bir gün donla çıkıyor, bir gün şey çıkıyor, yani darmaduman oldu. Serdar Ortaç'ın hiç arkadaşı yok mu ya? Serdar'cığım Allah aşkına şunları şeyde söyleme diyecek yani. Süreyya Yalçın konuşuluyor. Zayıflığı hep sevdim ve şu an mükemmelim. Şimdi bunu bir magazin haberi olarak bakabilirsiniz ama bir magazin haberinin ötesinde dünyada yeni bir trend var. Zayıflık kutsanıyor. Özellikle genç kadınlarımız arasında. Ve pek çok kişi de buna artık anoreksiya deniyor değil mi? Yani bunun eşiğinde dolaşıyor, sınırında dolaşıyor ve bunun farkında değil. Ve rol model olarak da işte bu zayıf, ince insanlar gösteriliyor. Oysa bu sağlıklı bir şey değil. Hatta yani dünyada çok zayıf mankenlerin artık hani böyle bir bulimik deniyor, anoreksiya deniyor. Bu sınırda dolaşan mankenlerin Fashion Week'lerde, moda haftalarında çıkmaları yasaklandı. Büyük bir tartışmaya dönüştü. Ancak bu hala böyle pazarlanıyor. Benim korkum hani genç kadınların sanki ya bu bir marifet, yani çok zayıf olduğun zaman çok mükemmelim algısının bir şekilde sosyal medyada çaktırmadan bilerek ya da bilmeyerek yerleştiriliyor olması. Bu sağlıklı bir şey değil, öyle söyleyeyim. Yani Süreyya Yalçın ne kadar yer, ne yapar, kendisini nasıl görüyor, herkesin kendisini ilgilendiren bir şey ama bir trend olarak baktığınız zaman sağlıklı bir durum olmadığını söyleyebiliriz. Şimdi dünyada bir video görüntüsü konuşuluyor. Taliban'ın sözcüsü, biliyorsunuz dünyanın hani bir numaralı LGBT karşıtı ülkesi herhalde Afganistan'daki Taliban yönetimidir. Bunun erkek korumasıyla ilişkiye girdiği video yayınlandı. Nerede yayınlandı? Afganistan International sitesinde yayınlandı. Afganistan International sitesi de, Afganistan International sitesi merkezi Londra'da, İngiltere'de bulunan Farsça ve Dari şeklinde dillerinde yayın yapan bir televizyon. 2021'de açılmış. Özellikle Afganistan'daki Taliban'ın Kabil'i ele geçirmesinden sonra yayın yapan bir muhalif kanal. Şimdi tabii ki hani hipokrasiyi ya da işte bir yandan LGBT karşıtı olurken bir yandan bir LGBT bireyi olmanın ikilemini falan hiç söylemeye gerek yok bu tür şeylere, bu Afgan sözcüsünün yediği bu haltta. Çünkü çıkıyorsun, kameraların önüne geçiyorsun, bütün LGBT bireylerini öldürelim, asalım, keselim diyorsun. Sonra kameralar kapandığında geçiyorsun, akşamleyin korumanla yatağa giriyorsun. Ben asıl bu habere baktığımda yani yataktaki görüntüleri değil de baştaki görüntüleri bir gösterebilir misiniz? Ben bu habere baktığımda büyük bir siyasi operasyon görüyorum aslında. Hani bravo MI6, Bravo CIA, artık neyse bunlar. Büyük bir operasyon çekmişler Taliban'a karşı. Psikolojik bir operasyon. Biz bunun benzerlerini Türkiye'de siyasetin dizayn edilme aşamasında da gördük, değil mi? Eskiden işte İçişleri Bakanı'nın aşk hikayesi ya da Deniz Baykal'ın kaseti olayında ya da bir dönem böyle MHP'lilerle şey olayında. Şimdi bu kamerayı gizlice birisi oraya koymuş. Düşün, Taliban'ın sözcüsünün yatak odasına kamera koyuyorsun. Ne kadar tanıdık, değil mi? Ve de bunu çekiyorsun. Sonra da Afganistan'ın muhalefetiyle muhalif haberler yapan internet sitesinde Londra'ya gönderiyorsun ve de yayınlatıyorsun bunu. Adamın sözcü olmadığı konuşuluyor. Geçen yıldan olduğu konuşuluyor ama bence büyük bir siyasi operasyon yani. Ha, iyi olmuş mu? Olmuş, ikiyüzlülüğü gösterme anlamında. Ama biraz böyle bakmakta da fayda var gördüğüm kadarıyla. Trump seçimlerden önce 4 davaya çıkacakmış. New York Times'da bu konuşuluyor. İngiltere'de ise korkunç bir bebek cinayeti, seri çocuk katili yakalanmış. Onun hikayesi var. Lucy Letby diye bir şey. Böyle 2017'de başlayan, bir hastanede başlayan, çocukları öldüren bir sapık hemşirenin hikayesi. Ve de polisin bunu nasıl çözdüğü. Yani bir ihbar mektubuyla başlıyor ve de polis yaklaşık 3000 kişiyle konuşuyor. Adım adım gidiyor ve de sonuçta bir hemşireyi yakalıyor. Çocuk öldürüyormuş hastanede. Çok güzel bir hikaye. Yakında Netflix'te izleriz artık. Panama Kanalı konuşuluyor. Kuraklık nedeniyle Panama Kanalı'nda gemiler denize oturmuş. Yani karaya oturmuşlar. Geçemiyorlar. Son yılların en büyük tedarik zinciri krizlerinden birinin yaşandığı dile getiriliyor. Bunun sonuçlarını yakında göreceğiz. Türkiye'ye nasıl etkisi olur onu da göreceğiz. 161 gemi 10 Ağustos itibarıyla şeyin etrafındaymış. Panama'nın içeriye ne giriyor ne çıkabiliyorlar. Bu arada Ukrayna Savaşı'nda Amerika Birleşik Devletleri F-16 göndereceğini söylemişti. Hollanda ve Danimarka'da F-16 vereceğini söylüyorlar. Ve de bu da konuşulan konular arasında devam ediyor. Arnavutluk'ta 4 İtalyan hesabı ödemiyorlar. Bir lokantaya gidiyorlar. Çok güzel hikaye bak. Hoş, hayata dair hoş şeyler. Lokantaya gidiyorlar. Hesabı ödemeden kaçıyorlar. Kaçmakla kalmıyorlar. Bir de bunu yayınlanıyor bu sonra. 4 İtalyanın hesabı ödemeden kaçtı Arnavutluk'ta. Sonra ne oluyor derseniz, bu görüntüler yayınlandıktan sonra İtalya'nın yeni sağcı başbakanı bunu görüyor. Pardon, bunu Arnavutluk Başbakanı gündeme getiriyor. İtalya Başbakanı'na. <laughs> Diyor ki ya diyor, sizin 4 İtalyan geldi, bizim de hesabı ödemeden kaçtılar diyor. Arnavutluk medyası da TikTok'ta bu restoranın görüntülerini yayınlıyor. Sonra ne oluyor dersiniz? <laughs> İtalya Başbakanı Büyükelçiyi yolluyor, hesabı ödetiyor. Diyor ki İtalyanlar hesabı ödemeden kaçmazlar diye. Bu son birkaç gündür medyada bayağı konuşuluyordu. Bayağı ilginç ve renkli bir güzel bir haber yani. Başbakanların devreye girip lokantanın hesabını ödemesi meselesi. Apple'dan iPhone kullanıcılarına kritik uyarı gelmiş. Şarj olan bir iPhone'un yanında sakın uyumayın diyorlar. Patlayabilirmiş, şarj kablosu çarpabilirmiş, bir sürü bir şey olabilirmiş. Bu da konuşuluyor şu anda. İtalya'nın Napoli kentinde bir restoran içinden gizli bir tablo ortaya çıkmış. Bu konuşuluyor. Ta 16. yüzyıldan kalmış tablo. Ve de o da gördüğünüz bu tablonun bakın arkasından böyle bir tablo çıkıyor. Nasıl ama? Vay anasını sayın seyirciler. Böyle geçen gün Airbnb evi vardı. Adam bir Airbnb evi tutmuş. 150 euro vermiş. Böyle bir yere gidip kalıyor. Şimdi biraz önce bu zayıflıkla ilgili bir şey yapmıştım. Hani ya bu anoreksiyaya uzanan zayıflık çok da mükemmellik anlamına gelmiyor. Aman dikkat edin. Genç kardeşlerim, beni izleyenler. Son zamanlarda mesela Oppenheimer üzerine pek çok yazı çıktı. Bayağı inceleyen, şey yapan, şöyleydi, böyleydi programlar yapılıyor. Ama mesela Barbie konusunda çok fazla konuşulamıyor. Konuşulmuyor yani, derinlikli konuşulmuyor. Oysa ben seyretmedim ama seyredenler diyor ki yani aslında bayağı işte bir kapitalizm eleştirisi var. Övgüsü var, eleştirisi var. Bu konu Varoufakis'in, yani Yunanistan'ın eski radikal solcu ekonomi bakanının bir tweetiyle gündeme geldi. Diyor ki dün akşam Barbie filmini izledim. Haksız çıkacağımdan korktum. Son derece korkunç buldum. İyi eleştiriler veren ilerici feminist eleştirmenler utansın. Şirket propagandasının sinemasal değerler sanat üzerindeki zaferi yapabilirseniz, imkanınız varsa izlemeyin diyor. Kaçırın diyor. Ben aslında bunun üzerine yani Zizek'ten ya da şeyden bir makale bekliyorum. Yani Varoufakis acaba Barbie'yi nasıl değerlendirdi? Şu anda mesela biz bir televizyon kanalının haber merkezini yönetiyor olsaydım, ne bileyim ben Türkiye'de sosyolog deyince kim geliyor aklınıza? Onlardan bir tanesini alıp filmi izlerdim. Bakalım nasıl buldun diye.